Buzu, hadi bir dilek tut. Ama hayatta en çok ne istiyorsan.
Adım buzu, bir hayalim var. Yemyeşil çok güzel bir diyar. Sütaş çiftliğinde olsam, hep buralarda yaşasam, doğallığın tadına varsam, süt aşkıyla mutlu mesut ineklerle koştursam o çimenlerde, doğal lezzet bu diyarda var. Taze doğal lezzetleri çiftlikten sofraya gelir. kırk beş yıldır süt aşkıyla.
Tuttun değil mi? Görürsün bak, dileğin mutlaka gerçek olacak.
Çiftlikten sofralara kırk beş yıldır süt aşkıyla.
Buzu, hadi bir dilek tut. Ama hayatta en çok ne istiyorsan.
Adım buzu, bir hayalim var. Yemyeşil çok güzel bir diyar. Sütaş çiftliğinde olsam, hep buralarda yaşasam, doğallığın tadına varsam, süt aşkıyla mutlu mesut ineklerle koştursam o çimenlerde, doğal lezzet bu diyarda var. Taze doğal lezzetleri çiftlikten sofraya gelir. kırk beş yıldır süt aşkıyla.
Tuttun değil mi? Görürsün bak, dileğin mutlaka gerçek olacak.
Çiftlikten sofralara kırk beş yıldır süt aşkıyla.
Buzu, hadi bir dilek tut. Ama hayatta en çok ne istiyorsan.
Adım buzu, bir hayalim var. Yemyeşil çok güzel bir diyar. Sütaş çiftliğinde olsam, hep buralarda yaşasam, doğallığın tadına varsam, süt aşkıyla mutlu mesut ineklerle koştursam o çimenlerde, doğal lezzet bu diyarda var. Taze doğal lezzetleri çiftlikten sofraya gelir. kırk beş yıldır süt aşkıyla.
Tuttun değil mi? Görürsün bak, dileğin mutlaka gerçek olacak.
Çiftlikten sofralara kırk beş yıldır süt aşkıyla.
Buzu, hadi bir dilek tut. Ama hayatta en çok ne istiyorsan.
Adım buzu, bir hayalim var. Yemyeşil çok güzel bir diyar. Sütaş çiftliğinde olsam, hep buralarda yaşasam, doğallığın tadına varsam, süt aşkıyla mutlu mesut ineklerle koştursam o çimenlerde, doğal lezzet bu diyarda var.
Taze doğal lezzetleri çiftlikten sofraya gelir. kırk beş yıldır süt aşkıyla.
Tuttun değil mi? Görürsün bak, dileğin mutlaka gerçek olacak.
Çiftlikten sofralara kırk beş yıldır süt aşkıyla.
Buzu, hadi bir dilek tut. Ama hayatta en çok ne istiyorsan.
Adım buzu, bir hayalim var. Yemyeşil çok güzel bir diyar. Sütaş çiftliğinde olsam, hep buralarda yaşasam, doğallığın tadına varsam, süt aşkıyla mutlu mesut ineklerle koştursam o çimenlerde, doğal lezzet bu diyarda var. Taze doğal lezzetleri çiftlikten sofraya gelir. kırk beş yıldır süt aşkıyla.
Tuttun değil mi? Görürsün bak, dileğin mutlaka gerçek olacak.
Çiftlikten sofralara kırk beş yıldır süt aşkıyla.
Buzu, hadi bir dilek tut. Ama hayatta en çok ne istiyorsan.
Adım buzu, bir hayalim var. Yemyeşil çok güzel bir diyar. Sütaş çiftliğinde olsam, hep buralarda yaşasam, doğallığın tadına varsam, süt aşkıyla mutlu mesut ineklerle koştursam o çimenlerde, doğal lezzet bu diyarda var. Taze doğal lezzetleri çiftlikten sofraya gelir. kırk beş yıldır süt aşkıyla.
Tuttun değil mi? Görürsün bak, dileğin mutlaka gerçek olacak.
Çiftlikten sofralara kırk beş yıldır süt aşkıyla.
Buzu, hadi bir dilek tut. Ama hayatta en çok ne istiyorsan.
Adım buzu, bir hayalim var. Yemyeşil çok güzel bir diyar. Sütaş çiftliğinde olsam, hep buralarda yaşasam, doğallığın tadına varsam, süt aşkıyla mutlu mesut ineklerle koştursam o çimenlerde, doğal lezzet bu diyarda var. Taze doğal lezzetleri çiftlikten sofraya gelir. kırk beş yıldır süt aşkıyla.
Tuttun değil mi? Görürsün bak, dileğin mutlaka gerçek olacak.
Çiftlikten sofralara kırk beş yıldır süt aşkıyla.
Buzo, hadi bir dilek tut. Ama hayatta en çok ne istiyorsan.
Adım buzu bir hayalim var. Yemyeşil çok güzel bir diyar. Sütaş çiftliğinde olsam, hep buralarda yaşasam, doğallığın tadına varsam, süt aşkıyla mutlu mesut ineklerle koştursam o çimenlerde, doğal lezzet bu diyarda var. Taze doğal lezzetleri çiftlikten sofraya gelir. kırk beş yıldır süt aşkıyla.
Tuttun değil mi? Görürsün bak, dileğin mutlaka gerçek olacak.
Çiftlikten sofralara kırk beş yıldır süt aşkıyla.
Buzo, hadi bir dilek tut. Ama hayatta en çok ne istiyorsan.
Adım buzu bir hayalim var. Yemyeşil çok güzel bir diyar. Sütaş çiftliğinde olsam, hep buralarda yaşasam, doğallığın tadına varsam, süt aşkıyla mutlu mesut ineklerle koştursam o çimenlerde, doğal lezzet bu diyarda var. Taze doğal lezzetleri çiftlikten sofraya gelir. kırk beş yıldır süt aşkıyla.
Tuttun değil mi? Görürsün bak, dileğin mutlaka gerçek olacak.
Çiftlikten sofralara kırk beş yıldır süt aşkıyla.
Buzo, hadi bir dilek tut. Ama hayatta en çok ne istiyorsan.
Adım buzu bir hayalim var. Yemyeşil çok güzel bir diyar. Sütaş çiftliğinde olsam, hep buralarda yaşasam, doğallığın tadına varsam, süt aşkıyla mutlu mesut ineklerle koştursam o çimenlerde, doğal lezzet bu diyarda var. Taze doğal lezzetleri çiftlikten sofraya gelir. kırk beş yıldır süt aşkıyla.
Tuttun değil mi? Görürsün bak, dileğin mutlaka gerçek olacak.
Çiftlikten sofralara kırk beş yıldır süt aşkıyla.
Buzo, hadi bir dilek tut. Ama hayatta en çok ne istiyorsan.
Adım buzu bir hayalim var. Yemyeşil çok güzel bir diyar. Sütaş çiftliğinde olsam, hep buralarda yaşasam, doğallığın tadına varsam, süt aşkıyla mutlu mesut ineklerle koştursam o çimenlerde, doğal lezzet bu diyarda var.
Taze doğal lezzetleri çiftlikten sofraya gelir. kırk beş yıldır süt aşkıyla.
Tuttun değil mi? Görürsün bak, dileğin mutlaka gerçek olacak.
Çiftlikten sofralara kırk beş yıldır süt aşkıyla.
Buzu, hadi bir dilek tut. Ama hayatta en çok ne istiyorsan.
Adım Buzu, bir hayalim var. Yemyeşil çok güzel bir diyar. Sütaş çiftliğinde olsam, hep buralarda yaşasam, doğallığın tadına varsam, süt aşkıyla mutlu mesut ineklerle koştursam o çimenlerde, doğal lezzet bu diyarda var. Taze doğal lezzetleri çiftlikten sofraya gelir. kırk beş yıldır süt aşkıyla.
Tuttun değil mi? Görürsün bak, dileğin mutlaka gerçek olacak.
Çiftlikten sofralara kırk beş yıldır süt aşkıyla.